Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hasan, iyi misin?
Evet abi. İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
Ben deyim, sesine ne oldu?
Abi. <laughs>
Kedi gibi olmuşsun ne?
Abi. <coughs> Ah, güzeldi abi.
Arkadaşlar Hasan'ın mikrofonu bozulmuş. Yeni mikrofonla sesi biraz farklı geliyor. Hasan şöyle de bakayım. Merhaba arkadaşlar, like atmayı unutmayın.
Merhaba, like atmayı unutmayın.
Yeni sesi güzel mi arkadaşlar Hasan'ın? <laughs> Nasıl olmuş sizce? Ben beğendim Hasan. Güzel olmuş. Hayırlı olsun yeni mikrofonu. Ve bugün ne yapıyoruz biliyor musun?
Teşekkür ederim abi. Ne yapıyoruz?
Bak bunlar ne etraftakiler?
Köylü, ghost, wither, zombi.
Şimdi Hasan, buradaki görevleri yapacağız ve her yaptığımız görevde oyunumuz daha gerçekçi olacak. Bunların hepsi gerçekçi olacak. Ve bu seriyi ilk defa çekiyoruz. Daha fazla bu seriden istiyorlarsa kaç like gelsin bu videoya?
38.000.
38.000 like mı? Oğlum çok zor arkadaşlar, yapabilir misiniz?
Abi bence yaparlar ya.
Hadi hadi like butonunu kırın o zaman. 38.000 like gelirse bu videodan daha fazla çekeceğiz. Şimdi Hasan, ilk görevimizle başlayalım. Bu beyazlı adı ne bunun?
Bu ghost.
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 Ghost mu?
Evet.
Host ulan diyoruz ve burada odun getir diyor. Hasan bir şey deneyeceğim. Odun istiyor ya bu.
Ne? Abi şöyle.
Hayır hayır hayır. Sen geç şuraya, sen geç. Sen geç şuraya. Geç bir. Geç bir.
Ya abi yok yok olmaz.
Geç bir deneyelim bir. Geç.
Yok abi yok abi.
Geç. Evet.
Olmadı.
Niye olmadı? Aa.
Abi senin geçmen lazım ya.
Ben geçeyim bakalım olacak mı?
Abi gir içeri. Oha.
Hı, uy, Hasan bu ne?
Abi çok. Oha.
Gece rüyana girmesin, çok korkunç.
Abi vallahi girebilir ya, ben bakmayacağım.
Hasan bu görevden sonra bize ne gelecek biliyor musun? Bak şimdi her görevden sonra bu sandıklara bir kılıç gelmiş. Hem de netherite. Bir şey diyeceğim.
Abi bu çok güçlü.
Çok güçlü değil mi? Bir deneyelim mi?
Aa abi 3 kalbim kaldı, ne yapıyorsun?
Tamam sen de bana vur bakayım ne kadar. Şaka yaptı. Oh, iki kalbim kaldı. Hasan ölüyorum. Oha. Bu nasıl güçlü bir şey ya.
<laughs>
Vurma vurma vurma. Tamam vurma, öleceğim. Mesela burada tatlı bir kedicik var. Kedicik için bize balık lazım.
Balık get. Abi vallahi ben balık değilim.
Ben de balık değilim. Balık nasıl tutacağız Hasan?
Abi ip lazım sanki.
İp mi? O zaman ipi nereden bulabiliriz? Koyun.
Örümcek.
Koyun mu örümcek mi?
Örümcek.
Örümcek. Neredesin örümcek? Aha! Hasan ne oluyor lan burada? Örümcekler var. Gel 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 gel.
Abi üstte katliam var.
Köylü köyü basmış. Aha ip. Bu ne oğlum, yerde iki tane ip buldum.
Abi bize 6 tane lazım.
Bir şey diyeceğim, örümcek kendi kendine öldü. Hasan gel, buldum. Vallahi köye saldırıyor örümcekler. Gel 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 gel.
Aa, şurada da var bir tane.
Gel lan buraya. Öldürdüm. Öldürdüm. Şunu da öldürdüm. Tamam bunu da alalım.
Ben de bunu öldürdüm.
Bunları da alalım.
Abi 3 tane çıktı bana direkt.
Oo 8 tane var bende. Gel gel gel. Ne yapacağız şimdi bununla? Hemen ben bunu yapalım. Yemek sıkıntım olmasın. Lan ben olta yerine ok yapmışım.
<laughs>
Ya olta ver olta.
Al.
Sen balık tuttun mu?
Yok. Abi bir kere at, bir kere.
Aa şurada balık var. Dur dur şu balığı çekeceğim, şu kırmızı. Kırmızı balık geliyor. Hasan'a da veriyor. Söyle Hasan.
Geliyor geliyor.
Aa geliyor.
Kırmızı balık gölde.
La kırmızı balık oltaya gelmiyor.
Pışır pışır. Yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını piçu atıyor. Aa çek.
Wow!
Aha geldi.
Vallahi geldi. Gel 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 gel. Arkadaşlar biz yapıyoruz bunları be. Abone olanların böyle kedisi olsun tatlı.
Abi işte.
Balık. Al sana balık. Hop.
Woo!
Olsun, bu kedi çok tatlı.
Evet.
Sen kedi besliyor musun?
Yok abi ya.
Ya benim böyle kedim olmasını isterdim. Arkadaşlar siz de ister miydiniz?
Ben de.
Abone olup like atanların umarım böyle kedisi olur.
Amin.
Amin. O zaman sıradaki yere geçelim. Hasan hangisi, sen seç.
Abi sıradaki yeri boş ver de kılıç geldi.
He?
Şimdi ne gelecek?
Aa doğru, sandığa bakmayı unuttum. Hadi bakalım. Hop.
Demir Netherite pardon.
Wee! Netherite kask. Dur takacağım. Wee! Arkadaşlar yakıştı mı? Bence çok yakıştı. Sana bakayım. Aynen güzel. Güzel olmuş. Sağlamlığı denedim. Sağlammış Hasan, dur vurma. Dur.
Abi tabii sağlam.
Ben elimle vurdum. Hangisini yapalım? Seç. Zombi.
Zombi zombi.
Acaba zombi gerçekte nasıldır ya?
Azıcık savaşalım.
Korkutucudur ha, ben korkarım.
Evet abi ya.
Çürük et diyor. Çürük eti nereden bulacağız? Zombiden bulacağız. Yine bence yukarılarda vardır Hasan. Gel şuralara gidelim. Gel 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 gel. Zombi burada. Al lan buraya. Al lan buraya. Oğlum zombiler gidin lan. Köylüleri rahat bırakın ha. Hasan bir şey diyeceğim.
Bir tane yeterli mi?
Bir tane yeter. Bende 7 tane var.
Daha fazla.
Al.
Ya abi gel gidelim ya.
Al. Hadi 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 hadi.
Hop.
Hasan ya çok karanlık burası. Bir dua et de gündüz olsun.
İnşallah gündüz olur. Amin.
Amin. Hasan neden olmadı sana söyleyeyim mi?
Neden abi?
Senin sevabın azmış. Bak ben söyleyeyim şimdi. Allah'ım ne olur gündüz olsun. Amin. Aha oldu.
Aha. Oldu lan.
<laughs> Ya sevap işlersen olur ya. Bu işler böyle.
Abi bu sefer ben açacağım, bekle.
<laughs> Tamam at. At sana at. <gasps> Hasan bu nasıl zombi?
Abi çok korkunç.
Gece rüyana girse bu ne yapardın?
Abi bir tane böyle ça ça tekme atardım.
Çat çat. Öyle tekme mi atardın? Bu sana var ya bir kordu yamulurdun Hasan. Dikkatli ol yani.
Ya abi bu elini kaldıramazdı ki zombi.
Bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Sence bu zombinin ödülü ne?
Abi bence zırh.
Bence ayakkabı. Bakalım hangimizinki doğru. Ne gelmiş? O zırh gelmiş.
Yuppi.
Hasan sen nereden biliyorsun bunları? Lan sen hile misin sen?
Abi nereden bileceğim? Hayır abi ben kafalık zırh. Bundan sonra pantolon gelecek.
Ha kafalı zırh.
Ondan sonra ayakkabı.
Doğru doğru. Hasan bazen beynin iyi çalışıyor ya senin. Neden bu kadar zekisin?
Evet. Abi üstün zekalı kitapları okuyunca böyle oluyorum.
Ha, üstün zekalı kitapları okuyorsun. O zaman en son okuduğun kitabın adını söyler misin?
Evet. Arama yeni yolculuk.
<laughs> Üstün zekalı kitaba bakın arkadaşlar. Arı mayaylı yolculuk. Bayağı üstün zekaymışsın Hasan. Bu ne diyor? Çiçek diyor. Aga be.
Aa şurada vardı.
Bir şey diyeceğim. Çiçek deyince aklıma eski sevgilim geldi.
Aga be benim de ya.
Ama bir şey diyeceğim. Benim hiç sevgilim olmadı ki. <laughs> Ona ben çiçek götürmek isterdim. Bak burada sarı çiçekler var. Beyaz var. Ben ona kırmızı çiçek götürmek isterdim. Hasan sen sevgilinin hangi çiçeği götürsün?
Abi ben beyaz çiçek götürürüm. Beyaz neyin anlamı abi biliyor musun?
Neyin anlamı beyaz? Masumluğun mu?
Evet abi saflığın anlamı.
Sen safsın ondan değil mi?
Ya abi ben masum ya. Kalbim temiz demek abi.
Ben kırmızıyı götürdüm çünkü arkadaşlar kırmızı aşk demek. Ben de kırmızıyım gördüğünüz gibi ve aşk adamıyım. Dur bakacağım buraya. 3, 2, 1.
At abi at.
Wow! Bu çok güzel oldu Hasan. Arkadaşlar harbi çok gerçekçi olmadı mı?
Evet.
Mükemmel, görüyorsunuz arkadaşlar. Harbiden surata murata bak. Üstteki sen, alttaki ben. <laughs> Hasan ödülümüzü alalım.
<laughs>
Ödülümüz ne bakalım?
Abi eminim ha.
Full set, full set olacağız. Full set olacağız. Şimdi ne yapalım?
Abi şimdi ne yapalım? Bakalım şuraları gezelim.
Gezelim.
Ender incisi zor. Ejderha kafası çok zor.
Onları en son eşyaları çakıl diyor.
Çakıl mı? La bu çok kolay.
Çakıl kolay mı? Ama bize bir kazma lazım.
Burada var. Yok burada var. Elimize kazarız.
Ha çakıl. Aa tamam tamam. Aynen. Hadi.
Hadi. Hasan. Aa çıktı.
Çıktı. Vallahi bana çıktı ama sana geldi. Yani yok böyle bir şans.
Nerede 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 nerede? Aha burada.
Burada burada burada.
Allah'ım lütfen güzel bir şeyler gelsin.
At.
Amin. Oo!
Uy, ne kadar korkunç.
Creeper'ın göze bak. Hasan dişlere bak. Bu hiç dişleri fırçalamamış. Sen fırçalıyor musun?
Harbiden ya. Evet abi. Her gün 3 defa.
Her gün 3 defa. Arkadaşlar ben her gün 8 defa fırçalıyorum. Fazla olsun diye, güzel olsun diye. Şaka şaka arkadaşlar, fazlası zarar. Ben ödülüme bakmak istiyorum. Hasan gelmemiş.
Hey, alo, ödül ödül. Kamera tutturuz.
Yukarıya mı diyeceğiz? Hey ödül ödül.
He.
Nerede ödül? Bakayım. Ha geldi, vallahi geldi.
Aha vallahi değerli.
İşte bu.
Fırsat oldu.
Full set olduk. Full set olduk. Full set olduk. Hasan bir şey diyeceğim. İskelet var burada. Ok getir diyor. İskelet bence şu arkada görmüştüm vardı.
Abi.
Gidelim gidelim. Zaten setimiz şey sağlam, tek atarız. Hasan ne oluyor ya? Birden karanlık oldu yine etraf. Gelin lan buraya. Wow. Doç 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 doç. Tamam bir tanesini öldürdüm. Şunlar. Ah popom. Allah. Hasan burada fazla. Sen öl. Allah popomdan vuruyorlar ya. Lan kim vuruyor? Lan sen bana mı vuruyorsun lan?
Allah.
Sen bana vuruyorsun.
Allah.
Sen bana mı vuruyorsun?
Gel abi gel ödül.
O ne lan? Canın gitmiyor senin.
Evet.
Gel lan gel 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 hadi yemedi mi? Gel vs. Hasan kaşındı. Arkadaşlar Hasan kaşındı. Şu an Hasan'ın işini bitireceğim.
Ben öldürürüm seni.
Hasan ne kadar sağlamsın ya. Barış Barış Barış. Hasan dur vurma, kalbim az. Dur lütfen vurma.
Abi bana da yemek, bana da yemek. Lütfen lütfen yemek.
Tamam sana yemek vereceğim, al. Al yemek.
Allah abi ben de yemek attım buraya.
Oğlum sen ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun lan? Bana köpek mi diyorsun sen?
<laughs> Abi, abi, abi yarım kalbim azaldı.
Artistik yapma ha. Kemik atmış bana ya.
Yarım kalbim azaldı zaten.
Tamam dur. Koyuyorum ben.
At.
Attım. Oo!
Uy, uy.
İskelete bakın arkadaşlar. Gerçek hayatta demek ki böyleymiş.
Abi çok saçma ya.
Nesi saçma?
Abi iskeletin oku var, yayı var yayı. Bunda şey var.
Oğlum gerçek hayatta demek ki kılıç da kullanıyorlar.
Ha.
Görmüyor musun o kılıcı? Sana bir vursa tehlikeli yani.
Harbiden he.
Acaba bunun ödülü ne Hasan? Bizim setimiz bitti. Ona yay.
Yay mı? Biz zaten vardı ki.
Bende vardı ya. Bende vardı ya. Ulan boşuna yaptık ya.
Abi sen boşuna yapmışsın. <laughs>
Ok da lazım bize. <laughs> Ok lazım bize ya, değil ki. Neyse gel şuraya gidelim. Oha kömür diyor Hasan. Oha duvarda kömür var. Duvarda kömür var. Vallahi vallahi duvarda kömür var.
Nerede lan?
Gördüm gördüm gördüm. Arkada arkada arkada. Aa burada. Hemencik şöyle kassam. Drink. Direkt alırım.
Aldım ben gidiyorum.
İlk ben yapacağım.
Aldım ben gidiyorum.
İlk ben yapacağım.
Ben atacağım, ben atacağım.
İlk ben yapacağım. Sen uzaklaş.
Hadi seni boostladım hadi. Al ben attım.
Lan atamadım.
Ben attım.
İkisi de bende. <laughs> Ben attım.
Ya.
Oo! Hasan bu ne? İskelet kafası üçlü. Oğlum bir şey diyeyim mi? Bu gece rüyama girse ben altıma, affedersiniz arkadaşlar, çişimi yapabilirim korkudan. <laughs> Hasan?
Efendim?
Oğlum bu ne?
Ne?
Oğlum altına işemişsin sen. Püf.
Ya hayır işemedim.
Kokuyor. Öf.
Sen işedin sen.
Öf, altına kakasını yapmış arkadaşlar. Duydunuz mu? Ulan ben de diyordum daha deminki osuruk sesi nereden geliyor? Ey!
Ya abi ya yalan söyleme ya.
Korkudan altına yapmış, altına yapmış, altına yapmış.
Senin çubuğun mu da? Abi ödülümüz ne?
Bilmem. Bakalım mı?
Bir tane ok mu? Ya bir tane ok nereye yetecek bizi?
Bakalım. La oğlum bu ne bir tane oku be? 1 Nisan şakası mı bu Hasan? Ya böyle bir şey olmaz ya. Lan insan bir tane...
Ya harbiden.
Oh!
Tamam, şaka yapmış bize.
Tamam.
Tamam Wither, teşekkür ederiz.
Ulan
Sen bize şaka yaptın galiba. Bakalım çalışıyor mu ok? Hı?
çalışmıyormuş.
Bacağın arasından geçti. Oha. <laughs> Gel gel bakalım bunlar neymiş. Ekmek getir diyor lan, ekmek var zaten bizde. O zaman bu neydi? Warden. Bakalım ne kadar Warden. Çok komik arkadaşlar. <gasps> Oha!
Oho.
Kaslara bak lan adamın. Bir şey soracağım, doğruyu söyle. Benim kaslarım bundan daha iyi değil mi?
Abi bunda karın kası yok ki abi hani. Yok ki bunda. Bunda kol kası var.
Yok değil mi? Dandik.
Evet.
Bunda bacak var, kol kası var, karın kası dandik. Benim karın kasım daha iyi. Yani arkadaşlar ben daha kaslıyım. Dur dur, ödüllere bakacağım. Oh! 33 tane altın elma, hem de büyülü.
Oha.
Lan yiyeceğim ben bunları.
Abi ben şunu yiyeyim de bir ya.
Ben de yiyeceğim.
Karnım açtı.
Woohoo! Kova su getir. Hasan su var.
Abi su burada var. Demir de direkt şeyler var.
Demir golemden alalım.
O.
Gel, yukarıda golem vardı.
Gel abi gel.
Maalesef golemi öldürmek zorundayız arkadaşlar. Kusura bakmasın golem severler. Golemi biz de seviyoruz ama bazen kullanmak lazım değil mi? Demir lazım çünkü.
Evet abi.
Golem neredesin? Samet'le Hasan geldi. Burada mısın?
Kola pabucu yarım çık dışarıya.
Çık dışarıya oynayalım. Selamun aleyküm. Hasan dur, bunu dikkatli olmalıyız.
Abi ne dikkatlisi? Güçlüyüz biz ya.
Güçlü müyüz?
Abi, abi etimize bak, elmamıza bak.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
4 tane şey gel abi.
Woohoo! Hasan ben bilerek vurmadım, bilerek seni öldürsün diye ölmedin ama ya. <laughs> Canın gitmedi mi?
Abi setim çok güçlü. Elmam var. Yok hiç gitmiyor ki.
Vallahi o kadar güçlüyüz yani. O biz bayağı güçlüymüşüz arkadaşlar. Ben biraz korktum. Woohoo! Suyu doldurdum. Gel Hasan gel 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 bakalım bu nasıl olacak.
At abi at abi at.
Bu uçan kuş gibi bir şey.
Phantom.
Pentum. Arkadaşlar bakalım Pentum gerçekte neye benziyormuş. Hop. Oo! Oğlum bu harbi güçlü bir şeye benziyor. Gerçek hayatta var mı böyle bir şey?
Bence yok.
Ben uyurken görüyorum bazen geceleri böyle yukarıda geziyor.
Abi ben hiç görmedim.
Niye görmedi? Gözün görmüyorsa kulağın da mı görmüyorsa?
Abi kulağım buraları hiç görmüyor ya.
Kulağı görünüyor biliyor musun? Kulağını şöyle yapacaksın bak. Yapacağım, kulağın da görüyor. Ha, görüyor musun şu an?
Aa abi kulaklığın içini görüyorum.
Woo, işte bu. Dur bakalım ödülümüz de var. Hop. Oha. 64 tane end portalı mı?
Ne?
Hasan yap yap yap.
Yok be.
Yap. Direkt end'e gidebileceğiz.
Evet. <laughs> Güzel matematik.
Hasan senin ben yapacağın end portalına mükemmel yaptın yani 64 tane diye.
Abi ne yapıyor?
<laughs> Kandırdım.
Gel abi gel. Abi trolleme. Ha tamam.
<laughs> İnci yok. İnciyi bence köylü bize inci verir mi acaba?
Verir abi verir.
Zümrüt getir diyor. Zümrüt nereden bulacağız? Köyden bulabiliriz bence. Köye gidelim mi?
Bence de.
Köyde vardır zümrüt.
Gidelim.
Köylüler zümrüt sever arkadaşlar. Bakalım köyde zümrüt var mı? 2 tane. Oo, bir sürü golem var. Aa, 22 tane havuca bir tane emerald yani zümrüt veriyor.
Abi bizim.
Dur dur, burada tarla var. Tarladan havuç alacağım.
Hasan 46 tane avucum var. 46 tane avucum var. Hemen alıyorum, hemen alıyorum. Ve buradan zümrüt ver kanka. Teşekkür ederim. Al bir tane de sana alayım Hasan. 2 tane aldım. Hasan burada ne yapacaksın? Ne yapıyorsun sen?
Abi yol yapıyorum.
Ne yolu oğlum?
Abi bizim yere gideceğiz.
Oğlum Sırat Köprüsü mü bu? <laughs> Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Allah'ım ya, iyi ki bir şey.
Abi zaten ölmüyoruz. Aşağı atla. Hop geldik.
Hasan baya canım gitti ama ya. Sen mi koyacaksın ben mi koyayım?
Koy abi koy. Bekle abi. Sana hediyemi vereyim ben.
Hediyeni ver, ben de sana bunu veriyorum, al.
Buyur.
Aga be, beni çok mu seviyorsun Hasan?
Evet abi. Attım ben.
What?
Lan bu ne?
<laughs>
Abi.
Abi köylü kel mi? Buruna bak.
Abi şunun burnuna bak. Çok korkunç.
<laughs> Hasan bir şey diyeceğim. Bu nasıl bir burun? Hasan bu Rizeli köylü galiba. Ha uşağım ne arıyorsun burada? Ne arıyorum burada? Ben köylüyüm, yemek yiyorum. Uy konuşuyor la bu.
Yemek mi yiyormuş?
Yemek yiyormuş, köylüymüş. Lan sen nasıl konuşuyorsun?
Abi yok abi.
Sen nasıl konuşuyorsun bizde? Ödül ver bize, ödül. Güzel bir şeyler ver. Bakalım ne verdi.
Bakalım.
Yuh! Elitra mı? Tamam tamam. Hasan elitra mı kullanacaksın, zırh mı?
Abi ev kullanacağım. Savaş eğitimde zırh.
O zaman ejderhayı öldürürken elitra kullanalım. Çünkü onu öldürmek için elitra ihtiyacımız olacak. Bununla uçabiliyoruz. Hatta gösterelim Hasan. Oo! Selamun aleyküm. Woo! Ben uçuyorum Hasan. Gel bakalım. Vallahi uçuyorum. İyi uçtuk, iyi. O iki tane kaldı Hasan. Birisi bu. Ender incisi getir. Lan incisi inci olsa sana mı getiririz biz? Biz bu...
Harbiden ya.
Ama bir şey diyeceğim. Belki biz buna bir tane inci veririz. Bu bize daha fazla verir Hasan.
Abi o zaman gidelim öldürek ya. Meraklandırdın beni.
Ender. Hasan nerede Enderman?
Işınlandı.
Işınlandı mı? Var mıydı burada?
Evet ya gitti bir yere ya. Ay üstte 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 üstte.
Aa, gördüm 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 gördüm, burada burada burada. Gözüne bak, gözüne bak Hasan. Aa ben bakıyorum. Aa sinirlendi bana. O bana gelecek, o bana gelecek. Gözüne baktım. Aa gördün mü? Lan seni sinirlendirdim. Aa kaçıyor. Of lan bana ne vuruyor? Aa öldü.
Öldü lan.
Aa çıktı çıktı, vallahi çıktı. Çok şanslıyız, çok şanslıyız.
Vallahi öldü.
Koy bakalım.
Atıyorum.
At bakalım.
Attım.
Wow!
Oo, abi çok havalı.
Hasan bunun ağzı neymiş bu Enderman'in ya?
Abi ağızda mor.
Arkadaşlar umarım like atanların rüyasına böyle bir Enderman girmez. Değil mi?
Amin.
Amin ya.
Abi artık sandığa bakma vakti geldi.
Efendim? Bakalım bakalım bakalım. Hasan yine boş bu. <laughs> Lan bu Enderman bizi kandırdı mı lan?
Ya abi ya.
Enderman ödülümüzü ver.
Dur.
Hasan! Aa! Elime geldi. Elime geldi. Kaç. Enderman elime geldi.
Abi gel gel gel.
Nerede?
Abi ters dönmüş bu. Ters dönmüş, ters dönmüş.
Aa! Dur dur Hasan, bununla uğraşma ya. Bu bir şeyler oluyor. Tamam tamam, verme bir şey ya. Of.
Abi buna ne oluyor?
<laughs> Hasan gelmiş gelmiş. Sus sus, çaktırma, sus. Sus söyleme. Tamam Enderman tamam. Hasan bir şey diyeceğim.
Ne oldu abi?
Son görev için her şey hazır o zaman. Şunları şuraya koysak.
Abi.
Ay <laughs> ne oluyor?
Abi ya.
Dur.
Biz nedir kadar uğraştıracaklar ya.
Lan koyulmuyor.
Abi bu çünkü nedir şey değil ki. Ender incisi bu.
Ana! Hasan aklıma bir şey geldi. Duanın gücünü kullanalım. Gel.
Gel abi.
Gel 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 gel.
Nereye?
Arkadaşlar bunun içine geri koy, geri koy, geri koy, geri koy.
Abi neredesin? Samet abi.
Beni görmüyor musun oğlum? Buradayım lan.
Abi.
Sandıkların oradayım.
Abi niye söylemiyorsun ya?
Allah Allah. Koy sandığa, kendi sandığına. Koy yani bir tanesine.
Koydum.
Koydun mu? 16 tane sende var. 13 tane de bende var. Şimdi böyle yapacağız, gel. Elimi tut.
Tuttum abi elini.
Oğlum elimi dedim lan, nereye mi tutuyor? Yeter.
Abi bu şakayı her seferinde yapacağım ben ya.
<laughs> Allah Allah.
Çok komik.
Gel şuraya, şuraya gel. Şunun önüne gel. Ulan bu yine yan dönmüş. Ne oluyor bunun? Kafası güzel.
Ya.
Şimdi dua edeceğiz bunu. Kutsal su var bende, anladın mı?
<laughs> Tamam abi.
Bak şu kutsal su potion, anladın mı bu? Cin çık cin çık cin çık. İnci inci inci. Ender Pearl ol, Ender Pearl ol, Ender Pearl ol. Samet Parlak geliyor. Humayo, Humayo. Bunu içiyoruz ve Ender Pearl geliyor.
Tamam tamam geliyor.
İç Hasan. Hasan içmedin.
Geldi mi lan?
İç.
Arkanda.
Lan gördün mü, kendi kendine açıldı. Vallahi kendi kendine açıldı.
Ne oluyor lan?
Hasan kendi kendine açılıyor bunlar.
Oo, gözü.
Aa! İşte bu. 12 tane geldi.
Gel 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 gel.
12 tane geldi. 12 tane.
Abi benim bir tane eksik ya.
Yine bana kaldı. Yine bana kaldı. O zaman abone olun ve koyuyorum.
Koysana abi.
Bum. Vay. Vaa, işte bu.
Bak.
Gel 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 gel. Evet, şimdi parti başlıyor.
Tutturdu tutturdu tutturdu.
Bum. Birinci patladı.
Patlattım bir.
Wow, oraya da patlattım. Şurada var.
Ben şunları öyle de Ender incisi alayım ya.
Uy, tek attım oraya. Aha, ejderha vursak işe yarar mı lan şu an? Çok az vuruyor ya. Yok abi, vurmaya gerek yok. Can alıyor ya arkadaşlar. İlk önce şu canları patlatalım. Ve oraya da patlattım Hasan. Şu yukarı çıkmak lazım. Tak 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 tak.
Teşekkür ederim.
Patlattım burayı. Ve bam! Burayı da patlattım. Elitrayla uçayım mı şu ejderhanın üstüne arkadaşlar? Uçacağım vallahi, uçacağım, sinirlendim. Selamun aleyküm. Woohoo! Şuraya bakın. Uçuyorum. Hasan geldim. Vallahi uçarak geliyorum şu an. Çok fena. Üstüne uçtum.
Tam sen geldin o
Tam ben geldim o gidiyor. Ama ben hala uçuyorum, havadayım. Hasan ben hala uçuyorum. Havada kaldım lan. <laughs> Havada kaldım. Gördün mü? Vallahi havadayım.
Abi space'e basınca düzeliyor.
Yok yok, kalsın, ben sevdim.
Aham da aham da zil çaldı. Aham da aham da.
Vur Hasan. Hasan vur. Vur, ölüyor. Vur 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 vur. Bu sefer ölüyor. Ve lan bir tane. Ok atacağım. Okum bitti.
Bunu atacağım.
Okum bitti diyeceğim. İşte bu. Getir getir getir, kafasını getir.
Yaptım.
Kafasını getir.
Abi kafasını daha buradan almayacağız ki.
Kafasını nereden aldın?
Abi en siteye gideceğiz.
End sitesi. Evet, bu bizim mahallenin sitesi gibi mi?
<laughs> Yok abi.
Evin sitesi. End sitesi.
En sitenin portalı burada.
Woo. Oha arkadaşlar, hayatımda ilk defa End City'ye gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Acaba ne var burada?
Ya blokun var mı?
Var. Al.
Senin kendine yetecek kadar var mı?
Ya benim bloğa ihtiyacım var Hasan ya. Al.
Abi garanti olsun diye şimdi tutturamayacaksın. Geldin mi abi sen de?
Geldim. Aha şuradan mı gireceğiz? Aha. Woo.
Abi oraya şey atacaksın. Ender Pearl'e.
Ender Pearl mü atayım?
Evet.
Atıyorum.
Bak.
Oh tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Ve şuraya Ender Pearl at.
Uçuyorum. Gerek yok ki Ender böyle uçarak geliniyor. Hasan ne yapacağız şimdi?
Abi gemi bulacağız, gemi.
Gemi mi? Ne gemisi?
Abi uçan gemi böyle.
Uçan gemi. Allah Allah. Yürüyen uçak var da uçan gemiyi bilmiyorum. Hasan işte burası mı? Bak bak. Gemi dediğin yer bura mı?
Evet burası burası.
Nasıl gideceğiz Hasan? Bura çok yüksek. Oha.
Abi Ender incim var benim.
Benim de var 6 tane.
Hop bismillah.
O zaman uçalım. Ve şöyle atayım. Oh!
Anında ben attım.
Vallahi ben de geldim yanına. Çok güzel attım.
Abi şimdi bak şuradakine ama ilk önce buranın en üstüne çıkmamız lazım.
Dur nereye? Bekle geliyorum.
Abi gel buranın içine gir. Merdivenden yukarı çıkacağız. Aha da burada.
<laughs> Çok güzel. Dur dur ben de bakmak istiyorum. Hasan inmeyi bilmiyorum ben. Uçmayı biliyorum da.
Abi <laughs> şey abi ondan sonra şey yapacak.
Kal. Ah! Hasan gökyüzüne gidiyorum.
Abi şey at, şey Ender incisi at.
Pearl attım tamam. Tamam at. Aha kafayı nasıl alacağız?
Gel abi şurada.
Lan yine uçuyorum ben. Aa!
Abi gel gel abi gel.
Al onu.
Bak alıyorum ben kırıyorum o zaman ya.
Tamam al. Ah!
Alamadım.
Aldın aldın. Almış olman lazım. Hasan o kadar emek ver.
Almışım almışım.
O kadar emek verdik. Aldın değil mi? Bakayım. İyi bak. Oh. Uy. Bana da versene. Aa kaf.
Selamünaleyküm.
Oğlum ejderha oldun lan. <laughs> Dur ben de yapacağım. Aha arkadaşlar.
Kaskını çıkart.
Ejderhanın kafası bizde.
Ay abi abi.
Ben ejderha. Kaçın benden. Tamam hadi son görevi de yapalım Hasan. Let's go. Ve ejderha biz geldik. Woo. Ejderha kafası getir. Getirdik ejderha kafası. Bakalım ejderha gerçek hayatta nasılmış. Hasan koy bakalım.
Abi senin kafanda ya.
Ulan ben de diyorum kafa nerede? Ben de dedim unuttum. <laughs> O zaman al sana kafa. Bu ne oğlum? Horoza benziyor lan bu.
Abi bu yılan ya. Bu yılan ya. Bizi kandırıyorlar.
Buna. Bu yılan mı?
Yani ejderha hiç benzemiyor bu ne? Kanatları yok.
Hasan böyle yılan mı olur ya? Kanatları var. Bence en korkuncu bu Enderman. Enderman daha korkunç.
Hayır. Abi en korkuncu bence köylü.
En korkuncu hangisi sizce? <laughs> Köylü burnu korkunç.
Al vallahi korkunç ya.
Dur şunlara bakalım.
Bu hiç korkunç değil ki.
Sizce en korkuncu hangisi arkadaşlar? Bence Enderman.
Abi bunda ödül yok mu ya?
En tatlısı da kedi.
Evet.
Evet arkadaşlar videomuz bugünlük bu kadar. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. Ve sol taraftaki videoda sizi bekliyoruz. Tıklayın gelin. Hasan tıklasınlar gelsinler değil mi? Gelin tıkla gel, görüşürüz. Tıkla gel hadi bay bay. Minecraft karakterleri gerçekte nasıl gözüküyor? İşte burada Karabela. 3, 2, 1.